Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gül. Bugünkü Sözcü gazetemi aldım ve başlık çok hoşuma gitti aslında. Güzel gerçeklere yer vermiş. altı nokta dokuzluk depremle bir kez daha ortaya çıkan acı gerçek demiş. Yoksulluğu yenmedikçe, hırsızlığı yenmedikçe depremin adı ölüm olur. Doğru mu? Doğru. Kısır döngü kırılamıyor diye bir başlığın devamını da zaten görüyorsunuz. İzmir'i depreme karşı on iki gün önce uyaran Profesör Ahmet Ercan, bir ülkede ekonomi ne kadar bozuksa deprem o kadar öldürücü olur dedi. Bu yoksulluğa açgözlü müteahhitlerin hırsızlığı, denetimsizlik ve imar afları eklenince yıkım büyük oluyor diyerek ilave etmiş. Çok da doğru sözcükler söylemiş. Ben o yüzden bunu paylaşmak istiyorum. Yıkılanlar ruhsatlıydı. Bakın kontrol nasıl yapılıyor? İşte burada bir kez daha gözler önüne serilmiş oluyor. Bakın böyle bir binanın, yeni bir bina bu. Resmen çökmüş. Yani çöktüğü zaten gözüküyor ama çok kötü. dokuz katlı Rıza Bey apartmanı dokuz, altı nokta dokuzluk depremde yerle bir oldu diyor. Bu yeni yapılardan bir tanesi. Otuz beş ölü, sekiz yüz seksen beş yaralımız var. İzmir Bayraklı'da beş bina yıkıldı. yedi binada ağır hasarlı. Sözcü bunların künyesine ulaştı demiş. Hepsinin ruhsatı vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden önce yapılmışlardı. Bu nedenle bin dokuz yüz yedideki deprem yönetmeliğine uygun değillerdi demiş. dokuz bina, dokuz katlı binayı sulak alana yapmışlar. Bakın bu da çok kötü bir açıklama. Sağlam hali böyleydi demiş. Şimdiki halinde böyle. Yıkılan Rıza Bey apartmanı yapıldığı yerin nehir deltası olduğu belirtildi. İzmirliler geceyi sokakta geçirdi. Nilay Gülce'nin kızları enkaz altında kaldı. Çocukların oyuncak bebeklerine sarılarak kurtarılmalarını bekledi. Diğer şey de bu. Gerçekten çok acı bir olay yaşadık. İzmirli arkadaşlarımıza, dostlarımıza çok çok geçmiş olsun diyoruz bir kez daha. Sarsıntı bunların beyninde. İnsanlıktan nasibini almamış kindar kafa depremzede İzmir'e nefret kustu demiş. Böyle alçaklık olmaz. İzmir'deki depremzedeler can derdindeyken kindar kafa klavye başına geçip onlara iftira ve hakaret yağdırdı. İçindeki nefreti kustu. Böyle otuz yedi paylaşım tespit edildi. yirmi beş kişi için işlem başlatıldı. Altısı gözaltına alındı demiş. Gazete devam ediyor başlığında. Çok kötü bir şey gerçekten, yani canlar ile uğraşan insanların bir de bu denli e, aptalca yorumları hiç de hoş değil.
Burada da enkazdan çıkan mucizeler bölümü var. on yedi saat sonra kurtarılmış bir e, can. İnci'nin yardım çığlığı ağlattı. İnci Okay enkaz altında, abla çok korkuyorum, elimi tut diye seslenmiş. Gerçekten ağlanası bir durum. Bir de bu gerçek var. Toplanma alanları inşaat olmuş diyor. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi kentte iki bin on birde toplanma alanı olarak belirtilen yüz yetmiş alanda on beşin imara açıldığını söylüyor. Bu da çok kötü bir durum diyebilirim. İnsanlar nerede toplanacak bilmiyorum. Bakın burada devam etmiş. Ekonomiyi iyi ülkelerde deprem hafif hasarla atlatıyor. Bizim ülke, bizim gibi ülkelerde ise durum ortada. Profesör Ercan da bir ülkede yoksulluğu yenmedikçe depremlik adı ölüm olur demiş. Doğru söylemiş. Olan yoksulu oluyor demiş. Gerçekten öyle. Bu yoksulluğa Türkiye'nin kronik sorunu olan açgözlü müteahhitlerin inşaat yapılırken malzemeler çalması, denetimsizlik ve imar afları, imar afları da eklenince depremler felaketle sonuçlanıyor demiş. Bu bir kısır döngü mü? Evet. Maalesef böyle bir şey. Ee, bina, yeni yapılan binaların e, alt kısımları genelde e, yukarıdaki daire oranı daha küçük oluyor. Fakat imar alındıktan sonra bu katları genişletiyorlar. Bakın bu çok önemli. Yani bu ne demek? Binalar bittikten ve ruhsat aldıktan sonra da lütfen denetimlerinizi yapın demek. Hayatlar söndü diyor. Diğer bir başlığında İzmir'deki deprem, deprem olacaklara ateş düşürdü. Bir anne iki çocuğuyla can verdi. Bu hayatının baharındaydı. Fatma teyze boğuldu. Bir işçi ise gökdelenden düştü demiş. Anne ve iki yavrusuna gözyaşıyla veda. Bakın vedalarda artık tabii yerini buluyor. Gerçekten çok acı. Allah gerçekten yardımcılar olsun. Allah rahmet eylesin. Tsunami'nin olması da gerçekten çok vahim bir durum. Bir kez daha tüm İzmirlilere geçmiş olsun diyorum. Lütfen, lütfen e, yapılarımıza, aldığımız yerlerin kontrollerine lütfen gözünüzü yummayın. Mutlaka baktırın. Eğer yeni binalarda e, dediğim gibi alt kısımları büyütüyorlarsa tekrardan, üst çatı katlarını saklıyorlar, sonradan açıyorlarsa lütfen şikayetçi olun. Ya mal hiçbir zaman sizi kurtarmaz. Bakın işte İzmir'deki olay da bunun bir göstergesi. Gerçekten çok çok geçmiş olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu tür yorumları da okuyacağım bundan sonra. Çok çok üzüldüm gerçekten.
Ölenlerimize başsağlığı diliyorum.